Elçin'in Düşünceler Bahçesi Podcast'inin sevgili konukları, bugün evimdeyim. Hava biraz ısındı ve her tarafı sivrisinekler bastı. Onun için evimdeki en sevdiğim köşemdeyim. Ee, arkamda babamın resimleri, sevgili Hikmet Çetinkaya hocamın resmi, e, turuncu koltuğum, sakral çakrayı destekleyen e, koltuğumda sizlere sesleniyorum bugün. Köklenmeye bugün gençlerle devam etmek istiyorum. Çocukları da dün e, anlattım. Sevgili dostlar, benim e, son e, okumalarımda en çok gördüğüm kristal çocukların artmasıyla da birlikte köklenme probleminin e, gençlerde çok yaygın olduğunu görüyorum numerolojik çalışmalarımda. Bunun tabii ki birçok nedeni var. E, gençlerin henüz daha ayaklarının hani yere sağlam basmaması, tam olarak ne tarafa gideceklerini bilememeleri, e, etraflarından, çevrelerinden çok etkilenmeleri elbette ki köklenmelerinde bir takım sorunlar yaratabiliyor. Bir de numerolojik olarak e, bizler yirmili, yirmili yaşların ortalarına kadar toprak elementinin etkisine geçmiyoruz. İşte hava, su, ateş şeklinde ilerliyor ilk e, yıllardaki yapımız. Bunun bir nedeni de tabii ki bizim sürekli olarak o yaşlarda büyümemiz, gelişmemiz, e, dönüşmemiz, e, dolayısıyla da daha esnek yapıdaki elementler e, bizi destekliyor o yıllarda. E, bu büyüme faaliyetini gerçekleştirmek için. Fakat işte yirmili yaşların ortasından itibaren daha çok topraklanıyoruz. Bu nedenle de gençlerin spor yapması çok ama çok önemli. Şimdi gençler böyle benim gördüğüm Türkiye'de hani çocukken ilgileniyorlarsa da ailelerinin baskısıyla da bazen spor yapmayı falan bırakıyorlar. Sevgili anne babalar ve sevgili gençler, lütfen spor yapmayı asla bırakmayın. Hiç olmazsa yürüyün. Hiç yapmıyorsanız evinizde işte sevdiğiniz bir müziği açın, zıplayın, hoplayın, hula hop çevirin. Yani ne yaparsanız yapın ama mutlaka tabanlarınızı kökleyerek bir hareketler yapın. Artık o yaşlarda hafif hafif meditasyon yapmaya başlayabilirsiniz. Hem bu meditasyon yapmak sizi e, ne yapacaktır? Zihninizi de sakinleştirecektir. Gençlerin en büyük açmazlarından bir tanesi sosyal medyayla çok fazla meşgul oldukları için çok fazla kafalarında yaşamaları, çok fazla işte vizüel şeyler görerek sürekli buralarda dikkatlerinin e, kaybolması, odaklanma problemleri. Artık ufak ufak meditasyon çalışmaları yapmaya başlamanızın zamanıdır. Bakın bunun için de kendinize bir rutin geliştirebilirsiniz. Günde üç ila beş dakikalık bir nefes çalışması ve meditasyon çalışmasına böyle on beşli yaşlarınızdan itibaren başlamak size ömür boyu inanılmaz bir e, güzellik katacak bir alışkanlıktır. Siz o beş dakikayı saçma sapan Instagram'da, Facebook'ta falan geçireceğinize bakın gelin gerçekten kendinize küçük bir e, Kendi kendinize oturma alışkanlığı edinin. Tek yapacağınız şey gözlerinizi kapatıp gün içerisinde veya en güzeli tabii ki günün başında bir beş dakika kendinize ayırmak. YouTube egzersizlerle dolu. İster ağırlık çalışmak olsun, kendinize küçük dumbbell'ler edinebilirsiniz. Bunun için illa pahalı pahalı spor salonlarına falan gitmeniz gerekmiyor. Lütfen kafanızdan bunu da çıkartın. Benim spor yapmak için param olması lazım, şunun olması lazım. Hayır, bunlar hiçbirisi lazım değil. Sırf bedeninizle, yoga ile yapabileceğiniz o kadar çok hareket var ki veya pilates, kızlar için özellikle söylüyorum. Fakat yogada takip edebileceğiniz bir sürü insan var. yirmi ila otuz dakikalık o kadar çok yoga egzersizi var ki YouTube'da. Ben geri geliyor ne yapacağımı şaşırıyorum. Bedeninizin ağırlığını kullanarak yapabileceğiniz birçok egzersiz türü var. Yani lütfen kendinizi böyle ben illa oraya gitmeliyim, üyelikler almalıyım. Ha sosyalleşmek için belki olabilir, maddi imkanınız varsa yapın. Ama yoksa odanızda küçük bir yoga matinin üstünde yapabileceğiniz yüzlerce hareket var. Bunu yapmamak için tek nedeninizi ben bir bahane ve tembellik olarak görebilirim. Özellikle ayaklarınızın üstünde yaptığınız zaman köklenmeyi daha hızlandırırsınız. Fakat kardiyovasküler çalışmalarla da bu core bölgenizi geliştirirsiniz. Core bölgeniz geliştikçe kendinize olan güveniniz, sağlıklı egonuz artar. Bakın başka ülkelerle, yabancı ülkelerle bizim ülkemiz arasındaki en büyük farkı ne sorarsın diye sorarsanız bence Batı toplumlarıyla <clears throat> Doğu toplumları arasında ben bunu kesinlikle spor olarak veririm size. Amerika'da ben yaşıyorum. Herhalde birçoğunuz biliyorsunuz bunu. Amerikan toplumunda insanlar çok daha fazla spor yapıyorlar. Ve hayatta daha başarılı olmalarının, egolarının daha yüksek olmasının en büyük nedeni bana göre spor yapmaları. Tabii ki herkes spor yapmıyor burada da ama bizim ülkemize göre spor yapma alışkanlıkları çok daha fazla. Tabii bunda çocukluktan itibaren gelen imkanların fazlalığı da mutlaka bir katkıda bulunuyor. Fakat burada hiçbir anne baba çocuklarına ilerleyen yaşlarda, bunu ben yine sadece Doğu toplumlarında görüyorum Amerika'da, sporu bırak, müziği bırak, hiçbir şey yapma, ot gibi sadece ders çalış diyen daha çok Doğu toplumuna ait aileler bunu yapıyorlar. Burada yerleşik toplum, yerleşik olmuş veya Amerikalı ailelerde çocuklarına sen müziği bırak, her şeyi bırak, sadece matematik çalış, başka hiçbir şey yapma gibi bir şey görmüyorsunuz. Dolayısıyla bu çocuklar hayatta daha köklü, daha güvenli çocuklar oluyorlar. İşlerine daha dört elle sarılabiliyorlar böyle olduğu zaman. Daha ne istediklerini biliyorlar. Veya çok rahat ben bunu istemiyorum, şunu istiyorum deyip <clears throat> hayat içerisinde de daha esnek olabiliyorlar. E, bu nedenle sevgili gençler, yine benim size e, en büyük tavsiyem sporu hiç bırakmamanız, hareketi hiç bırakmamanız ve kendinize küçük bir meditasyon e, e, ritüeli geliştirmeniz. Yani dini inançlarınız varsa tabii kendinize dini bir takım ritüeller de geliştirebilirsiniz. Fakat dini ritüeller sırasında bana göre insanlar çok fazla kendi kendilerine hala kalamıyorlar. Onun için <clears throat> meditasyon bundan daha farklı bir şey. Meditasyon sırasında insan kendi düşünceleriyle, kendiyle baş başa kalabildiği için kendiyle bir yüzleşme olanağı da sağlamış oluyor. Kendisine şöyle bir dışarıdan bakabilme alışkanlığını bize meditasyon kazandırıyor. Biz eğer kendimize hiçbir şekilde dışarıdan bakamazsak, e, dolayısıyla kendimizi tanımak konusunda da bir adım atamayız. E, Dediğim gibi sosyal medyadan tabii ki uzaklaşmayacaksınız, tabii ki bırakmayacaksınız ama sosyal medyaya ayırdığınız vaktten, vakitten bir beş dakikanızı da meditasyona, gene sosyal medyadan ayıracağınız bir yirmi yirmi beş dakikanızı günlük egzersiz programına eğer adayacak olursanız göreceksiniz ki hem derslerinizde hem sosyal ilişkilerinizde çok daha başarılı olacaksınız. Kendinize güveniniz artacak. Sağ ve sol beyniniz daha e, orantılı çalıştığı için arasındaki iletişimi spor, kan akışı, oksijen akışı geliştirdiği için daha sağlıklı kararlar verebileceksiniz. Sosyal ilişkileriniz, sosyal kimliğiniz daha gelişecek, kendine daha güvenli bireyler haline geleceksiniz. Gençleri ben çok seviyorum. Ee, çocukları da çok seviyorum ama gençleri nedense daha çok seviyorum. Belki de onlarla daha farklı bir iletişim artık kurmak mümkün olduğu için e, e, diyeyim. Sevgili gençler, umarım e, bu tavsiyelerimi dinlersiniz. Kendinizi tanımak için de numeroloji okuması almanızı tavsiye ediyorum. Hatta bunu kendi çalıştığınız e, ve kazandığınız paralarla öderseniz çok daha bence e, bunun e, önemini daha iyi kavrarsınız. Hani anneleriniz de tabii sizin için bunu yapabilirler, babalarınız da bunu sizin için yapabilirler ama keşke kendiniz o parayı kazanıp kendiniz ödeseniz kıymeti çok daha yüksek olacaktır. Geri dönüşümleri de bence çok daha fazla olacaktır. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.